Hoppa! Herkese merhaba. Bugün kulaklık sorunuzu çözüyorum. Evet. Arkadaşlar bir tane sorunuzu çöküyoruz, çözüyorum. Ee, kulaklarınız karışıyor değil mi? Arada sırada karışıyor. Kulaklığı yani bir şey olsa bile bir şey olmuyor. Yani açıkça bir şey olmuyor diyelim. Bu kulaklığımız değil mi arkadaşlar? Şu başını biliyorsunuz. Başını böyle alıyorsunuz. İki parmağı orta parmağınıza geçiriyorsunuz. Böyle başlıyorsunuz ve Spider-Man eli gibi yapıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Burada bakın burada sekiz çizik gibi burada şeyler var. Serçe parmağım bu. Bu da e, baş parmağından gelmeden önce bu. Şimdi bunu böyle sekiz çizer gibi yapıyoruz. Dur. Dur. sekiz çizmemiz lazım. Deyip e, böyle bir şey yapıyoruz. Acaba olacak mı diye merak ediyorum. Şimdi bunu cebime koyuyorum ve karıştırıyorum. Evet, şimdi de bu baş yerine tutup çekiyorum ve böyle oluyor. Karışıyor. Hayır. Açılıyor arkadaşlar direkt. Yani nasıl sardığımı ben size tekrardan göstereyim. Yine tekrardan aynı şeyi yapıp böyle bir alttan bir alttan bir alttan bir alttan böyle tekrar yapıyorsunuz ve karış babam karış bana dedikten sonra baştan tutuyorsunuz, tekrardan böyle. Bu videomu da beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayınız.